Eskişehir Baro Başkanı Barış Günaydın ve beraberindeki komisyon üyeleri bugün basın mensuplarıyla bir araya gelerek iki bin yirmi beş yılına dair genel bir değerlendirmede bulundular. iki bin yirmi beş yılı boyunca karşılaşılan sorunlar ve bu sorunlara yönelik çözüm önerileri kamuoyuyla paylaşılırken hak ihlallerinin her geçen gün daha da derinleşerek devam ettiğine dikkatler çekildi. Eskişehir Barosu basın mensuplarıyla Baro binası konferans salonunda düzenlenen kahvaltı programında bir araya geldi. Baro Başkanı Barış Günaydın ve komisyon başkanları iki bin yirmi beş yılına ilişkin genel değerlendirmede bulundu. Toplantıda baronun üye yapısından adli yardım verilerine, hayvan haklarından insan hakları ihlallerine kadar birçok başlık ele alındı. Eskişehir Barosu'nun büyüyen bir yapıya sahip olduğunu vurgulayan Baro Başkanı Barış Günaydın, bin dokuz yüz doksan bir avukatın görev yaptığını söyledi.
otuz bir Aralık itibariyle Eskişehir Baromuzda büyüyen bir baroyuz. bin iki kadın meslektaşımız, dokuz yüz seksen dokuz erkek meslektaşımız olmak üzere bin dokuz yüz doksan bir avukat mevcuttur Eskişehir'de. Stajyer avukatlarımız açısındansa elli beş kadın stajyer avukat, kırk iki erkek olmak üzere doksan yedi stajyerimiz mevcuttur.
Baro Genel Sekreteri ve Hayvan Hakları Komisyonu Ozan Akbey ise hayvan hakları alanında yaşanan ihlallere karşı aktif bir mücadele yürüttüklerini belirtti.
Kısırlaştırma e, neredeyse bitmiş durumda. Çünkü e, her ne kadar Büyükşehir Belediyesi tarafından yeni barınak inşası yapılmış olsa da maalesef barınak içi transferlerle ancak bu durum değerlendiriliyor. Sorun e, zaten şehirdeki e, insanlara ve topluma e, doğrudan uyum sağlamış köpeklerin toplanılmasından ziyade daha çok kırsaldaki köpeklerin e, toplanmasıyla ancak sorunun çözümü yoluna gidebiliriz. Çünkü artık o adaptasyon sağlandığı için şehrin içindeki o köpeklerin topluma da herhangi bir zararı e, bulunmamakta ama e, ne yazık ki e, bu noktada günah keçisi ilan edilenler de o e, uyumlu köpeklerimiz oluyor. Hatta e,
Avukat Hakları Merkezi'nin meslektaşlarının maruz kaldığı baskı ve engellemelere karşı kurulduğunu belirten Baro Başkan Yardımcısı Avukat Bora İmadoğlu, bu sene yaklaşık sekiz meslektaşlarının şiddet ve hakarete maruz kaldığını ifade etti.
E, sürece ilişkin Anayasa Mahkemesi'nde e, iptal davası açıldı ancak e, ne yazık ki e, bu dava e, Anayasa Mahkemesi tarafından reddedildi. E, günümüzdeki e, şimdi biz Hayvan Hakları Komisyonu olarak İl Hayvanları Koruma Kurulu toplantılarına da e, düzenli olarak katılıyor ve e, süreci baştan sona takip ediyoruz.
E, orada da aldığımız istatistikler hep e, en başından beri bizim e, savunduğumuz bu mevzuatın sorunları daha da derinleştirdiğine olan e, o vahim tabloyu.
İnsan Hakları Komisyonu Başkanı Büşra Karadan Ünver ise iki bin yirmi beş yılının insan hakları açısından zor bir yıl olduğunu söyledi.
iki bin yirmi beş yılında hak ihlallerinin, adli süreçlerin ve ifade özgürlüğünün bilhassa e, soruşturmalarını yakından takip ettik. Özellikle e, gündemde iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri, kanuna muhalefet, Cumhurbaşkanı'na hakaret e, ya da sosyal medyadaki paylaşımlarından kaynaklı suç işlemeye tahrik gibi e, suçlamalarla yargılanan e, daha çoğunlukla üniversite öğrencileri ve e, yaş kitlesine baktığımızda da genç e, kişilerin olduğu bir yargılama sistemi ile karşı karşıya kaldık. on dokuz Mart olayları dediğim gibi gündemimizin iki bin yirmi beş yılının büyük bir çoğunluğunu oluşturdu. Ee,
Çocuk Hakları İzleme Komisyonu Başkanı Ayten Balaban, iki bin yirmi beş yılında yaklaşık altı yüz öğrenciye çocuk hakları, akran zorbalığı ve siber zorbalık konularında eğitim verdiklerini belirtti.
Ee, Çocuk Hakları Komisyonu olarak biz de çok yoğun bir komisyon e, çalışmaları yürütüyoruz. Bunların en başında okullara eğitim e, bizim en çok hedeflediğimiz nokta, çünkü çocukların mağdur olmaması için bunların eğitilmesi gerekiyor ya da suça sürüklenen çocuk olmaması için bir takım farkındalıkların aşılanması gerekiyor. Bu yüzden de okullara eğitim bizim için çok önemli. Geçtiğimiz iki bin yirmi beş senesinde de e, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle ortak projelerde bulunduk. İlkokullarda çocuk hakları konusunu, ortaokullarda daha çok akran zorbalığı ve siber zorbalık konularını anlattık. E, toplamda altı yüz öğrenciye bu konularda eğitim verdik.
İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasından sonra iş yükünün daha da arttığını söyleyen Kadın Hakları Komisyonu Başkanı Funda Güney Kökçınar ise her alanda kadına yönelik artan şiddete dikkat çekti.
Kadına yönelik şiddet ne yazık ki artarak devam edildiği, ettiği için özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden çekilindikten sonra bizim iş yükümüz çok daha fazla arttı. Yani gerek kadına yönelik şiddet dosyalarının artması, işte bu konuda e, toplumu fark, e, farkın, topluma farkındalık kazandırmak için çok daha fazla çaba göstermemiz gereken bir e, sene oldu. Zira e, sadece cinayet değil, kadına yönelik şiddet her alanda e, arttı. Artık cam tavanı konuşamaz olduğumuz bir yıl geçirdik.
Baro Saymanı ve Kent ve Çevre Hukuku Komisyonu Başkanı Ecir Ayaş ise maden projeleri, çevresel etkiler ve su kullanımı konularında yürütülen hukuki mücadelelere dikkat çekti.
iki bin yirmi beş yılı bizler için e, özellikle çevre hukuku kapsamında kentimizde yapılması planlanan veya yapılma kapasitesi artışı öngörülen maden projeleriyle ilgili e, hak temelli e, itirazlarla geçti. E, öncelikli olarak e, maden projesinde halkın doğru bilgilendirilmesi adına e, gözlemci görevlendirilmesi yapıldı.
Akabinde projenin devamında ÇED olumlu raporuna karşı e, dava açıldı. Davalar açılan davalara müdahale talep edildi.